Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri arasında şüphede kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 905 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 905 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1500 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1526 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3000 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3054 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 5990 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6085 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6153 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6247 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6152 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6243 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 610 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 678 TL'den, 22 ayar bilezik ise 869 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1839 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.